Ne oluyor lan? Film mi çeviriyoruz burada? Hadi işinize.
Sen de bırak artık nazlanmayı da anlat davayı.
Ne var bunda anlatacak canım? Mühim bir şeymiş gibi amma büyüttünüz.
Tabii mühim. Mühim olmasa gazeteciler kalkıp ta şehirden buraya gelirler mi?
Zahmet oldu. Hem Ahmet de burada değil, şimdi arkasından konuşuyor gibi olur.
Ahmet kim?
Davacı olduğum adam. Aslında o da benden davacı ya, neyse.
Neden kaynaklanıyor bu dava? Nasıl başladı?
Hiç yoktan canım. Büyütecek bir şey yok aslında. Duyan duymayan da kan davası sanacak. Hiç unutmam, dokuz yüz yetmiş sekizin dokuzuncu ayının on yedinci günüydü.
On sekiz olacak.
Dayı sen benden daha mı iyi bileceksin? on yedi.
Neyse canım, ha on yedi ha on sekiz, devam et.
He öyle ya. Eylül'ün on yedisinde...
Aa, on sekiz olacak.
Her ne boksa işte. O günün akşamı bizim ufaklık koyunları ağala getiriyor. Hayvan milletinin ne yapacağı belli mi olur efendim? Hayvan işte, adı üstünde. Birkaç tanesi başı bozukluk ediyor. Bizim oğlan toparlayayım derken efendime söyleyeyim, bunlar iyice tozutuyor. Doğru bizim komşu Ahmet'in bahçesine. Vay sen misin giren? Kıyamet koptu.
Tüh Allah kahretsin be! Lan şuraya üç kök lahana ektik zaten mahvettiniz be! Lan Cemil niye soktun lan bunları buraya?
Vallahi ben sokmadım Ahmet amca.
Sus lan, yalan söyleme!
Ah, ne vuruyorsun ya?
Lan sus dedim sana, sus!
Ah, baba! Ah,
Ne, ne yapacak lan babana? Ne? Beni mi dövecek babana? Beni mi dövecek baban?
görürsün bak şimdi. Baba! Ah!
Ne oluyor lan?
Ah baba!
Ahmet dövüyor enişte.
Bacak kadar çocuğa vurmaya utanmıyor mu?
Ah baba!
Yunus, baksana lan şuna!
Bakarız.
Koş enişte koş!
Baba!
Yürü yürü, yürü Yunus!
Koş.
Vah canım, vah kuzum, vah canım!
Bak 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 bak! Lan Ahmet! Niye vuruyorsun çocuğa lan?
Ne bağırıyor? Ne yapacak lan baba?
Yürü bakayım, yürü!
Baba ne yapacak bana?
Allah canını alsın!
Baba! Baba! Bak! Baba, baba baksana şu Ahmet amcaya.
Utanmıyorsun değil mi?
Ne varmış utanacak? Sen asıl şu olana bak. Görmüyor musun olanı?
Ne olmuş be?
He, ne olmuş? İki tane lahanayı yedilerse lan?
Terbiyeli konuş bak.
Ne olur konuşmazsa?
He, ne olacak konuşmazsam lan? Beni de mi döveceksin?
Lan deme bak.
Hadi vur enişte, vur.
Sen kaşındın.
Ah!
Vur enişte, vur.
Ne yapıyorsun? Beni mi öldüreceksin he? Ne, ne, ne?
Durun, ne, ne yapıyorsunuz?
Yetişin, yetişin ümmeti Müslümin, yetişin, adam öldürüyorlar, yetişin!
Gelin lan! Gelin bakayım! Allahsızlar!
Kaçın lan kaçın! Dellendi herif! Hoş! Gel buraya, bu bizden değil. Ne oluyor aslanım, at şunu elinden! Bir kaza çıkacak, kaçın lan, öldürecek herif! Kesin lan! Bu ne gürültü? Alırım şimdi ayağımın altına!
Eh şöyle oğlum, babalığını göster biraz. Ne konuştuğumuzu anlayalım.
Ben onun çenesini kırardım ya, neyse, Allah'ından bulsun.
Çok güzel vurdun ama enişte. Tam isabet. Eline sağlık.
Kanatmadığıma şükretsin hayvan.
Vallahi enişte, babam daha iyi bilir ya. Bu Ahmet Efendi rahat durmaz artık.
Hmm.
Ne yapacak?
Açar davayı.
Yok canım, daha neler. İki tane lahana için mahkemelik mi olacağız? Yarın sabah kalkınca bir el sıkışırız, öpüşürüz, geçer gider.
Aa, unutmaz o. Deve gibi kincidir.
Get lan sen de. Komşuluk arasında olur böyle şeyler.
Dursun doğru söylüyor oğlum, unutmaz. Bunun babası da böyleydi.